Evet arkadaşlar, bugün maymundan kaçma çekeceğim. Benim bayağı hazırlıklı olduğum bir video. Çünkü bayağı güzel maymun. Evet, başladık. Şu an pek internet yok. Şunun üstüne zıpladım. Aha, oraya gitti. Şöyle alalım. Aldık mı? Arkadaşlar siz yorumlara yazın. İnternetim çekmiyor da. Aldık mı almadık mı? Ya oha. İnternet çekmiyor. Neyse. O. Öldük. Maymunlar gözükmüyor. Neyse almışız. Hemen koş. Buradan öldüremedik. Buradan mı? Buradan değilmiş. Heh, burada. Oha. Burada. O. Öldük bir şekilde ama bilmiyorum ben de. Oha. Burada ölmüşüz. Tamam, buradayız. Burada ölmüşüz. Buradayız. Buradayız arkadaşlar. Şimdi buraya hızlı yapmam gerek. Aa, düştüm. Şu an hiçbir şey çekmiyor, bilmiyorum ben de. Hayır. Maymun saldırmıyor, nasıl bir değişiklikler. Zıpla. 1, 2, 3, 4. Düşmedi, neyse. Oha, nasıl büyük maymun. Neyse. Tamam, sonuncuya geldik. Sona yaklaştık. Ya. Oh. Ah ya, hayır ya. Sona yaklaşmıştık. Şuradan galiba. İkinci yere gidiyoruz. Yanlış yolu. Yanlış. Şu taraftan o zaman. Koş koş koş. Buradan değilmiş.
Ben de bunun kapısına zıplarım. Ve sonra buraya gelirim. Aşama 2. Videonun bitmesine bayağı az kaldı. Aşama 3 ve 4'ün gelmesini, aşama 3 ve 4'ün gelmesini ve 5'in gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada öldüm. Oh tamam, internet geldi. Hadi artık. Canlanmıyor. Oh tamam. Sonunda canlandı. Tamam, görünüyor. Şimdi şöyle. Of oh. Tamam. Koş. Zıpla. Zıpla. İkisini bir anda. Bir anda ikisini de. Oha. Koş. Zıpla. Ha. Tamam. Burada bir şey gel. Gel ha. Gelmiyor. Oo. Pusmuş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar diyecektim, öldüm ya. Gel. Yok maymun yok burada. Evet arkadaşlar. Oo, sıyrıldı. O ne? O ben dedim yanlışlıkla. Evet. Sen gelirsen ben de seni böyle üstünden atlarım. O burada bir tuzak var. Of. A, a. Tamam, ölmedim. Şuradan. Buradan maymun çıkacak biliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hadi bay bay.